Evet arkadaşlar merhaba, iyi akşamlar. Bugün pazartesi. Ee, bir B T C yorumu yapalım dedik, bir analiz yapalım dedik. Ee, bu sefer kısa süreceğiz. Ee, şimdi benim Temmuz on dokuz, Temmuz yirmi beş gibi tarihlerde Telegram gruplara, e, ve kendi gruplarım olsun, e, bulunduğum adminlik yaptığım gruplar olsun. E, bu tarihler arasında benim B T C'nin bir yukarı yönlü bir atak yapma olasılığının olduğunu, e, dile getirmiştim. E, yani işte kritik destek üç. Yani bura bozulursa bu bölgelerdeydik zaten. E, baktığım zaman. Yani buralar bozulursa veya böyle bir alçalan üçgen gibi bir görünümü de var. Simetrik üçgen gibi ve veya bir e, boğa flaması gibi bir görünümü vardı. Haftalıkta baktığım zaman hepsini sileyim. Ondan sonra geri getiririz. Burada ben bir boğa flaması olma ihtimali vardı diyordum haftalık bazda. Daha bu çıkışımız olmamıştı tabii ki. Tabii bazı insanlar işte yok iğneler sarkmış bilmem ne falan. Ben girmek istemiyorum o kadar ince detay tekniğe. Hani ben şimdi öyle çiziyorum, gösteriyorum sizlere. Tamam, tabii ki iğneler aşabilir üzerinden vesaire ama ben en çok önem verdiğim şey iğnelerin ve gövdelerin en çok değdiği bölgeler, tamam mı? Burada işte iğnelerin ve gövdelerin değdiği bölgeler. Yoksa başka türlü örtüşmez ki bu yani. Nasıl yapacağım? Böyle mi yapacağım yani? Bu ne? Değil mi yani? Hani eyvallah böyle yaptım. Yani hani o yüzden e, çok da fazla şeye gerek duymadan bir boğa flaması olduğunu ben burada düşünüyordum. Tamam mı? E, tabii ki bir daralma da söz konusu. E, bu ne haftası? E, Temmuz yirmi diyor bak burada. Temmuz yani Temmuz on üç ile Temmuz yirmi arasındaki hafta. Ben Temmuz on dokuz ve Temmuz yirmi beş arasında bir sert hareketlenme olabilir çünkü daralma var demiştim. Bu daralmadan kaynaklı yukarı yönde bir sert veya aşağı yönde bir sert hareket olabilme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyordum. E, <clears throat> şimdi arkadaşlar bu flamanın ölçümünü aldığın zaman hani teknik olarak bizi nerelere getirebileceği yönünde bir düşüncemiz olsun diye burası on beş bin küsür seviyeleri gösteriyor. Tamam mı? E hadi ben bunu aldım. Buraya buradan getirdik. Tamam mı?
Hatta bunu bir az bir düşürelim. Sebebi de e, çünkü tam e, gövdeden almadım. Tamam, indirelim biraz arkadaşlar. Nereye gösteriyor? on dört bin yüz altmış sekiz gösteriyor. E, buraya kesin gelebilir mi? Hayır. Yani öyle bir şey yok teknik analizde. Kesinlikle böyle işleyecek, böyle çalışacak diye bir şey yok. Ben daha çok on üç bin iki yüz seviyelerine doğru bir atak yapma olasılığı veya böyle bir potansiyeli olabileceği kanaatinde, bir düşüncesi içerisindeydim. E, baktığın zaman önceki tepe, bu tepe on bin iki yüz seviyesi. Tamam mı? Haftalıkta kapanış olarak bu seviyenin bizim ana direncimiz olduğu e, önemini, bunun üzerinde kapanışlar gelirse, misal iki gün, şey iki hafta, hatta ve hatta üç hafta bunun üzerinde bir kapanış yapabilir isek, diyordum ki on üç bin iki yüz ihtimal ile on dört bin yüz altmış sekize bir baş kaldırma hareketi yapabilir. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi böyle bu açıdan baktığımızda düşen major direncimiz, yani falling major resistance trend line, tamam mı? Biz buraya paramparça yaptık. Ha, böyle bir boğa tuzağı olabilir mi? E, elbette olabilir. Geri gelebilir onaya. Tamam mı? Onay yeri neresi? Haftalık bazda yirmi bir üstel hareketli ortalama haftalık bazda dokuz bin beş yüz yetmiş iki dolarda görünüyor. O da düşen major direnç çizgimizin de örtüştüğü bir bölge. Yani geri gelirsek onay almak için, yani ben gerçekten buraya kırdım mı yoksa ben yalandan buraya kırdım, boğa tuzağı yapacağım ve tekrardan bu aşağıya inip buraya test yapacağım hareketi yapabilir. Yani bu olay olduğunda onayı geldiği zaman, çıkışın teyitini almak için onayı geldiği zaman bu trend çizgiden destek arar. Niye? Çünkü sen kaç yıldan beri burada, işte burada, işte burada direnç oynadın. E ben seni bu sefer kırdım ama ben gerçekten kırdım mı kırmadım mı? Ben şimdi seni bir test edeceğim diyebilir. Teste geldiği sırada ne örtüşüyor burada? Şimdi bu e, düşen e, majorun direnci artık destek oynamak zorunda o zaman. Ayrıca bunu destekleyebilecek ne var? yirmi bir, e, yirmi üstel hareketli ortalama. Çok affedersiniz arkadaşlar. yirmi, ben genelde yirmi bir ayarlıyorum. Hadi bunu kapatalım. yirmi bir yapalım. Şimdi ben hem, hem BIST hisseleri vesaire de baktığım için ben BIST hisselerine e, yirmi olarak ayarlıyorum.
Ama kriptoda B T C için ben yirmi bir üstel hareketli ortalama ayarlıyorum. Pardon, bunu iki yüzlü, bunu e, iki yüz yapmıştık ama olmadı. E, yirmi bir üstel hareketli ortalama, hadi elli dolar falan fark ediyor bir, bir kademeden, sıkıntı yok. Ama önemli. yirmi bir üstel önemli. O kural kuraldır yani. dokuz bin beş yüz yirmi altı dolarlara geri çekilme söz konusu olabilir. Bu bölgenin de sağlam bir destek rolü oynayabilecek mi? Bakalım onayı geri gelecek mi? Ben sanki bir onayı geri gelme olasılığı varmış gibi geliyor bana. Yani bu bölgeyi tekrardan test edebiliriz arkadaşlar. Sadece o, orada e, oraya kırmamamız gerekiyor. dokuz bin beş yüz yirmi yedinin altını salmayalım arkadaşlar. Salarsak bile kapatmamamız gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Bir iki gün belki sıkıntı olmaz ama üçüncü gün uzatır işi. İyi olmaz. Ee, özellikle bir haftalık kapanış olursa o hiç de hoş olmaz. Yani düşen majörü kırıp da düşen majörün altına tekrar kapanışlar iyi olmaz. Sert satışlara maruz bırakabilir. Okey. Öyle bir olay da yaşanırsa onu da söyleyeyim madem, ama hani şu an için beklemiyorum diyorum ama bu kripto sonuçta, kriptonun ne yapacağı belli değil. E tabii ki ben burada sizin yatırım danışmanınız da değilim. Dolayısıyla teknik e, veriler veriyor isem veya teknik yorumlar yapıyor isem sizlere çıkarsa nereye çıkabilir gibi veya düşerse nereye düşebilir gibi yorum, e, e, bilgiler aktarmak zorundayım arkadaşlar. Şimdi bizim burada altı bin yedi yüz seksen beş var. Tamam mı arkadaşlar? Burada bazıları e, iğnelere önem verir, gövdelere önem verir. Burada beş bin sekiz yüz altmış ikide e, bir e, destek bölgemiz var. Bu bölgelere doğru niyetlenebilir. Eğer bu yirmi bir üstel hareket ortalamanın altını kapatırsak, evet, ne oldu tarihte buralarda? Yani yirmi bir üstel hareketli ortalama direnç rolü oynadı, kapitülasyon. Tamam mı? E burada da yirmi bir üstel hareketli ortalamanın üzerine geçtiğinde ne oldu? Bir parabolik boğa yaşadı sezon o zaman iki bin on dokuzda. Ondan sonra e, bunun altını sarkmaya başladığında, kapanışlar yapmaya başladığında böyle direnç e, bölgesi olarak kullanıldı. Ha, bu bölge biraz e, şey, boğa tuzaklı bölgelerdi. E, zaten kapitülasyondan önce buna bu boğa tuzağı diyoruz. Aynı ki bak şu durumda böyle. Bu açıya da baktığım zaman, ölçtüğümüz zaman arkadaşlar bakın burada yüzde yirmi beş, tamam. Buraya bakalım arkadaşlar. Bu da yaklaşık yüzde yirmi beş, yüzde yirmi dört buçuk. Yani bu da bir boğa tuzağı e, niteliğinde olabilecek potansiyelin de, bunu da unutmayalım. Yani yirmi bir üstel hareket ortalamanı kırarsak ve altında haftalık olarak kapanış yaparsak altı bin yedi yüz seksen beş, e, beş bin sekiz yüz altmış iki gibi seviyelere de sert inişler olabilir. Tamam. Hani böyle bir kapitülasyon gibi olmasa bile e, yani böyle e, şöyle çizeverelim sizlere bir de şey olsun.
Yani böyle bir iniş yaparsak cılız bir tepki alıp tekrar vurursak aşağıya, sonra burası gene dirence dönüşürse o zaman böyle akarız aşağıya. Anladın mı olayı? Yani böyle aşağıya verirsek ha destek alıyor gibi yapar, cılız gelir tepki, sonra buraya kırıp da burası dirence geçerse o zaman deriz ki eyvallah düşüşün e, onayını aldı ve e, teyitledi ve aşağıya doğru hareketi başlayabilir e, şeklinde yorumlayabiliriz o zaman. E arkadaşlar şimdilik buradaki dediğim gibi haftalıkta, günlükte başladık. Haftalığa geçtik, şimdi günlüğü geçeriz gene. Buradaki boğa flamanın bizi getirebilecek potansiyel bölgeler eğer ihtiyaç duymazsa onay almaya, yok ben boğadayım yeniden bir e, e, bir parabolik trend içerisine gireceğim derse, ha o zaman nasıl olabilir arkadaşlar? Onu da anlatalım. Yani tabii ki bunlar hepsi olacak diye bir şey yok. Sakın ve sakın ben burada sizlere e, garantisini veremem. Teknik analiz o değildir arkadaşlar. Tamam mı? Çok pardon arkadaşlar. Nereye doğru gelebiliriz o zaman arkadaşlar? O zaman çanak direncine mi doğru gidiyoruz? Acaba on dokuz bin dolar mı? Yani niyeti bu mu? Yani acaba oralara mı gitmek istiyor? Hani bakalım. Hani e, diyoruz ya teknik analizde e, her senaryoyu çizeceksin, bakacaksın. Bu nasıl olabilir? Şöyle olabilir. Niye ben böyle e, kısalttım bunu? Bak on dört şey, affedersiniz, şunu biraz indirelim. Önceki tepemiz iki bin on dokuz senesindeki, tamam mı? Önceki tepemiz. Yani bu olacak demiyorum, bir daha söylüyorum. Bak bu senaryo on üç bin sekiz yüz bölgesi, tamam mı? on üç bin sekiz yüz bölgenin üzerine haftalık bazda atabilirsek ve tutunabilirsek, bak böyle bir geldik, onayı geliyor. Görüyor musun böyle burada? Buraya gelip de bu bölge destek oynarsa, burada kemikleşirse bir, iki, üç, dört hafta veya üç hafta desen de yeterli olabilir. O zaman derim ki on üç bin sekiz yüzü bırak, on dokuz bin belki yirmi bin seviyelere niyetlenebilir. Teknik olarak bu mümkün olabilir derim. Neden? Çünkü bu ilk düşen majorun ana, e, direnç bölgesinin iğne attı. Kapanış yapmadı ama gene de önemli bir direnç. Çünkü niye? Fiyatlandı oraya. Yani on üç bin sekiz yüz lira fiyatlandı. Dolayısıyla biz bu fiyatın üzerine tekrar attıysak ve tutunduysak derim ki yeni bir boğa trend başladı. O onaylanmış olur. Tamam mı? Teyitlenmiş olur yani. Ee, çıkışın onayı teyitlenir.
E, bu da bizi tarihsel olarak baktığın zaman e, Ekim'de olabilir. Hani parabolik olarak hareket yapacaksa. Tamam mı arkadaşlar? Pardon bir saniye. E, Ekim sonları da olabilir. Aralık olabilir, Kasım olabilir, belki Şubat olabilir. Bunları tabii ki biz bilemeyiz tam manasıyla, tam tarihini ama hani B T C'de özellikle zor. Çünkü biz bilmiyoruz şu an parabolik mi hareket edecek yoksa böyle adam gibi mi, böyle basamaklı şekilde böyle buralara çıkıp buraya desteğe çevirip, tamam mı? Ondan sonra mı böyle basamak daha yapıp ondan sonra mı çıkacağız yukarı? Tamam mı arkadaşlar? Biraz çirkin bir çizgi oldu, kusura bakmayın ama hani siz anladınız herhalde ne demek istediğimi. Hani böyle bir gerçek bir trend gibi mi, bir boğa trendi gibi mi çıkacak yoksa e, dik bir parabolik çıkış mı yapacak? Onu sen de bilemezsin, ben de bilemem. Ama yani B T C'nin tarihine bakarsan arkadaşlar, e, bir saniye bunu kapatalım. B T C'nin tarihine <laughs> bakarsan arkadaşlar hep parabolik trendlerle çıkış yapmıştır. E, yani biraz tabii ki bu biraz daha güçsüz bir parabolik trendti ama e, zamanında bizimle beraber e, ALCHERA grubumuzda olsun, e, kendi grubumuzda olsun. Yani bizimle beraber iyisen veya o zamanlarda biz biliyorsunuz zaten, tanıyorsunuzdur. E, yeni gelen arkadaşlar için e, şey yapayım. E, bu güzel, çok kuvvetli ve çok tatlı bir e, parabolik trendti yani sonuçta. Ben logaritmik bakıyorum bu arada grafiklere. Bir de bu haftalık bir daha hatırlatayım arkadaşlara. E, burada yirmi bir üstel hareketli ortalamanın burada nasıl destek olarak rol oynadığını, ne kadar ayı piyasasında teyit olarak e, ayı piyasasının e, ger-, e, zamanında ve boğa e, yeniden trendin girdiğinde boğa trendin e, adına yirmi bir üstel hareketli ortalamanın ne kadar önemli olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Ayı piyasası bakın. İşte bak boğa trendi üzerinde. Bak ayı piyasası. Ama bu sefer e, burada bir daralma alan oluştu. Yani bir simetrik üçgen oluştu burada. Bazı arkadaşlarımız var. Onlar da böyle çizmeyi tercih ediyor. Yapabilirsin böyle. Sıkıntı yok. Tamam mı? Ee, burada bir simetrik üçgenimiz bulunuyor. Hadi bu iğneleri e, bir kirlilik olarak varsayalım. Tamam. Eyvallah. Ee, bunu bir bunu bir e, şey Elliott, şimdi Elliott'e giriş, girişmeyi şimdi uzatmak istemiyorum video aslında ama e, biz bu simetrik üçgenden çıktık. Tamam. Burada bir onayı gelmek isteyebilir dediğim gibi. Gelmez ise ilk etapta gidebileceği bölgeyi Boğa flaması olarak değerlendirdiğin zaman on üç bin iki yüz veya belki on üç bin sekiz yüz, yani orta vade e, çanak e, direncine. Tamam mı? Uzun vade çanak direnci on dokuz yirmi binde gözüküyor. Tamam. Şu an biz B T C'de boğadayız. Teyitlendi mi? No. Ne zaman teyitlenir? Esasen trend dönüşümü dediğim gibi on üç bin sekiz yüz üzerinde kapanışlar ard arda gerçekleşirse o zaman, yani bir iki üç hafta bu seviyenin üzerinde kapanışlar gelirse ard arda, o zaman deriz ki gerçek boğa trendin bu mu? Bu da boğa. Yanlış anlamayın. Bu da boğa. Şu anki mevcut çıkış da boğa esasen. Tamam. Ona katılıyorum ama market reversal, bullish, bull trend esasen bu seviyenin üzerinde olması lazım. Okay. Ee, şimdi gelelim günlüğü. Biz bunların hepsini e, geri alalım. Günlüğe, grafiğimize gelelim. Tamam. Okay. Ee, günlük, günlük bazda baktığımız zaman M A C D'de bir cross ihtimali veya bir cross e, olma e, ihtimali var. E, M A C D biraz geç bir indikatördür. Yavaş e, tepki verir. Dolayısıyla e, bunu bir gün değil de belki bir veya iki hafta içerisinde bir tepki verebilir aşağıya doğru e, gibi bir e, oluşum olabilir. Burada e, bir saniye arkadaşlar, bir kalem arıyordum ya. E, M A C D'de baktığımız zaman da burada bir sat sinyaller oluşmaya başladı. Yani alım gücünün biraz azaldığını ve aşağıya doğru bir akın e, başlayabilecek gibi bir hareket gelebilir. Okay? E, günlük bazda baktığın zaman e, dokuz bin altı yüz altmış dokuzda yüz üstel hareketli ortalama bulunuyor. E, iki yüz üstel hareketli ortalamada dokuz bin yüz on sekizde bulunuyor. Yani belki bu bölgeye bir iğne atabilir ama kapatmaması lazım. Şimdi kapanış yapmaması lazım, pardon, e, haftalıkta. E, bu görüntü ile de bunu da konuşalım hemen. M A C D, R S I güzel, güç göstergesi iyi, yetmiş. Hani M A C D'de biraz evet histograma baktığın zaman bir e, uy-, negatif uyuşmazlık var. <coughs> Affedersiniz. E, şu an R S I'de öyle bir belirti yok. Hani bullish e, e, dominansa baktığın zaman bullish, e, hidden bullish divergence var. E, yani pozitif uyuşmazlık var. E, yani şu an indikatörler tam manada şişmiş değil. Yani M A C D sadece biraz. Okey. E, bu oklardan lütfen aldanmayalım. Burada kesinlikle böyle bir hareket yapacak demiyorum, diyemem de. Okey. Öyle bir şey yok. Şimdi Ben boğa e, flamasını buradan çektim. Bazı arkadaşlarımız buradan çekebilir. Eyvallah, tamam, çekebilirsin. Ama ben niye buradan çekiyorum? Ben çünkü e, önemli bir dirençti burası dokuz bin sekiz yüz. Aslında dokuz bin yedi yüz yetmiş ama bu oynamış olabilir. E, bu seviyeyi kırdığımızdan dolayı ben buraya seçtim. Ama bazı analist arkadaşlarımız tam dipten seçme, e, seçer. Aa, olabilir, yapabilirsiniz. Yani teknik analizde sınır yok. E, böyle de ölçersek de arkadaşlar, yani bu boğa e, flaması, yani burada bir de bir yükselen üçgen var. Flama diyelim biz buna. E, ölçümlerine göre bizi potansiyel bölge nedir? Direnç üç, on dört bin beş yüz elli. E haftalıkta ne diyorduk? on dört bin iki yüz, on üç bin dokuz yüz, on üç bin iki yüz gibi seviyelere niyetlenebilir diyorduk. Ha ama bak yanlış anlamayın, on üç bin dokuz yüze geçtik diye bullish, e, pardon, e, market reversal, yani piyasa dönüşümü ta, tam manasıyla piyasa dönüşümü gerçekleşir mi? Hayır. Ne dedim? üç hafta kapanış lazım o eski seviyenin üzerinde. Önceki tepenin üzerinde. O gerçekleşmezse, e ki bu B T C üç hafta dayanacak mı, oyalanacak mı orada onu da bilmiyoruz. Belki de dimdik yukarı vurur, parabolik gider. O ayrı mesele. E, ama ger-, teknik olarak böyle, böyle e, yorumlanır yani. E, bu ölçümlere göre de bu tam dipten ölçtüğünde bir no-, e, on dört bin beş yüz elli seviyelerine niyetlenebilir diyor. Yani bu ölçümlere göre. E tamam, ben nereden ölçtüm? Ben biraz daha e, güvence e, tarzında e, yani ya, bir yatırımcıyım diyelim. E, tabii ki ben stopsuz hareket etmem. E, ben bu kırılımın, yani bu bölgenin, bu direncin esasen on iki bin, bir dakika, on iki bin yüz altmış ama neyse yüz yirmi görünüyor burada. on iki bin yüz altmış doların üzerinde dört saatlik bir kapanış yapsın. Günlük kapanış yapsın. Önemli değil. Bizim ilk etapta on iki bin altı yüz kırk bir, on üç bin iki yüz gibi seviyelere doğru baş kaldırma yaşayabiliriz. Hı-, hızlı bir pump gelir yani. Tamam. on üç bin iki yüzü değdikten sonra ben on iki bin altı yüz kırk bire bir geri çekilme beklerim. Tamam. on iki bin altı yüz kırk bire geri çekilme olup da desteğe çevirebilirse burayı, o zaman on dört, e, şey, on üç bin iki yüzün üzerine aşmaya başarırsak, tutunursak da, yani iki gün kapanış yaparsak da o zaman on dört bin yüz yetmiş üç, on dört bin dört yüz elli gibi bölgelere de bir baş kaldırma söz konusu olabilir arkadaşlar. Zaten buradan benim çektiğim boğa, e, flamanın, e, bizi, e, ölçümlere göre çıkarttığı bölge bu. on dört bin yüz yetmiş üç. Tamam. E, bakalım hayırlısı. E, Şunu da eklemek istiyorum. Unutmayın bak, haftalıkta dedim ya, düşen majoru e, yukarı yönde kırdık. Çıkışın teyitini onaylamak için de, onay almak için de geri gelebilir o düşen majoru ve yirmi bir üstel hareketli ortalamanın geçtiği bölgeden destek arayabilir. O bölge neresiydi arkadaşlar? dokuz bin dört yüz seviyesi, yani burası. Şu bölge arkadaşlar. Tamam mı? Bu kırmızı bölgeye doğru gelebiliriz. Şunu şuradan bir silelim. Şu ok artık lazım değil orada. Şu bölgeye doğru akabiliriz. Ama ne zaman? Diyordum ya size, M A C D geç bir indikatör. Buraya bu tarihe niye koydum? Ee, Ağustos on dokuz arkadaşlar. Bu Ağustos on dokuz bölgeye, yani Ağustos on dokuz gibi tarihlerde ya arkadaşlar biz buraya geliriz dokuz bin beş yüz seviyelerine, ihtimal ile, yanlış anlamayın, mecburi değiliz. Hani on bin dört yüz doları gelip de belki oradan onay alırdı çıkar, hani bilemeyiz onu ama teknik olarak bir boğa bayrağı direkt kadar çıkarsa e, destek bölgesi neresi? on bin dokuz yüz kırk sekiz. on bir, on bin dokuz yüz kırk sekiz doları kırarsa direkt kadar da düşer arkadaşlar. Tamam mı? E, ben bu kırmızı çizgiyi, e, pardon, ben bu dipten e, dibine kadar gelmez diye, hani gelmez demeyelim de, hani buraya değil de ben daha çok bu bölgeye dokuz bin dört yüzü konsantre oldum. Tamam. Yani dokuz bin yüz de vurabilir anlık iğne atıp tekrar böyle yukarı vurabilir sonra e, dokuz bin yedi yüz üzerine vesaire. Ha, o ayrı. Okey, onu yapabilir. O yapamaz demiyorum. Ama benim daha çok dokuz bin dört yüz gibi seviyelere e, gelebilir gibi. Belki bir ayı tuzağı yapmak ister. dokuz bin yüzlere gelip hani e, oralardan sonra birden tepki alıp bir iğne bırakır bura, burada bıraktığı gibi. Ha, öyle bir şey yapabilir. Tamam. E, bakalım. Ben Ağustos on dokuz gibi tarih diyorum ben arkadaşlar. Tamam mı? on, yani bu tabii on, Ağustos on üçte olabilir. Ağustos on dokuzda olabilir. Bu tarihlerin arasında. Okey. Eğer e, düşüş yönünde oynayacaksa o şekilde. E, çıkış yönünde arkadaşlar oynayacaksa dediğim gibi bu bölge on iki bin yüz yirmi, o tarihlerde hani artık gün vermek zor. Hani bu durumda baktığın zaman şöyle, tamam, böyle bir e, yükselen üçgen gibi bir görünümümüz var. Okey. Yani burada bu koparsa bu e, destek, yani on bir bin dört yüz seksen diyelim. on bir bin dört yüz seksen koparsa aşağı, yani bozulursa aşağıya on bir bin gibi seviyelere, on bir bin veya on, on dokuz bin dokuz yüz gibi seviyelere de Destek aramaya gelir. Tamam mı arkadaşlar? Buradan alırsa bir tepki, eyvallah, yukarı doğru tekrar bu direnci denemek isteyebilir. Okay. Ee, zaten bir saniye arkadaşlar. Yükselen üçgenin, e, pardon, bu boğa flamanın bizi hem yükselen üçgen hem boğa flama olarak görünümlü olan bir formasyonun çalışması yukarı yönlü daha böyle potansiyelli bence. Ama tuzaklı e, bir piyasa olduğu için ve e, ağırlıklı fizikmen e, fiziksel B T C işlemle değil de daha çok kaldıraçlı mekanizmada e, bu piyasada işlem yaptıkları için balinalar onlar için fark etmiyor. Onlar vurur aşağıya, senin longlarını yerler, e, shortçu, e, shortçuları da yerler bu bölgede, bu alan içerisinde, ondan sonra da çakarlar veya e, long e, e, shortçuları yerler çakar aşağıya veya longçuları yerler çakar yukarı. Yani bunların işi bu. E, buradan buradaki çıkışın görünüme göre, bu trend çizgiye göre yani ya o, e, on pardon Ağustos on ile Ağustos on dört arası sanki, tamam mı? Bak, çıkış için Ağustos on ile Ağustos on dört arasında karar verme zamanı. Tamam mı? İyice daralıyor çünkü bu üçgen. Tamam mı? Ee, aksi halde kırarsa aşağıya önce buraya bir gelir. Şöyle kıramazsa, kırarsa yükselen üçgeni veya bu flamamızı buraya gelir. Buradan bir destek alır. Şöyle tepki alır. Böyle yapar. Ondan sonra tekrar buraya gelir. Buraya da kırarsa zaten akar aşağıya. Tamam mı arkadaşlar? Yani böyle bir şey olabilir. Veya yapacaksa buradaki daralmadan sonra kuvvetli bir fitil e, yakar ve kuvvetli bir hareket yapabilir yukarıya doğru. Tamam mı arkadaşlar? Yani burası kritik bir seviye. Sana kritik bölgeleri de verdim. on bir bin dört yüz seksen dokuz. Tamam mı arkadaşlar? E, kritik direnç bölgemizde on bir bin yüz yirmi. Tamam mı arkadaşlar? E, bu bölgelere önemseyin. Trend adına benim size burada anlatmak istediğim şeyi de önemsemenizi istiyorum. Bir şey daha anlatacak mıydık? Ona bakıyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yani kısa ve net ve öz bir analiz vermek istedim. E, kesinlikle ben burada sizlere bir ta-, e, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Hatta buradaki yazıyı belki okuyamıyorsunuzdur. Bunu da söyleyeyim. Burada yer alan teknik yorum yatırım tavsiyesi değildir. Kişisel yorumdur. Eğitim amaçlıdır. Kesinlikle bu grafiğe göre yatırım alsat yapılmamalıdır. Ciddi zararları sebep olabilir. Özellikle böyle yüksek riskli spekülatif yatırım enstrümanlarda arkadaşlar veya yatırım araçlarda. Aman arkadaşlar. Türkçem biraz bozuk. E, dolayısıyla yani ben e, ana dilim İngilizce. Yani Bazen dilim dönmüyor. Bunu söylemek mecburiyetindeyim. Bazı arkadaşlar beni tanımıyor çünkü. Dolayısıyla e, yadırgayabilir belki. E, dolayısıyla çok dikkatli olun arkadaşlar. Yani stopsuz asla işlem yapmayın. Dediğim gibi yüksek risk içeren bir piyasa bu piyasa. Bir anda boğa gibi görünebilir. Sonra e, boğalıktan çıkar ve sizi üzer. Onun için lütfen arkadaşlar e, çok dikkatli olmanız gerekiyor. E, şimdilik bu kadar. E, bir ekleme yapma ihtiyacım yok. E, takipteyiz. E, eğer çıkarsa buraya çıkabilir, düşerse buraya düş, düşebilir. E, teknik o, e, yorumlarımızı verdik. E, takipteyiz. E, teknik analiz de budur zaten arkadaşlar. Çıkarsa buraya çıkabilir belki, düşerse buraya düşebilir belki. Teknik analiz bu. E, bu bizim haritamız. Bu haritaya göre de biz yön bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar, e, bol şanslar e, dilerim hepinize.